Oğlum madem tedbirli kıyafet çıkacaktınız, bana da bir takım aladınız.
Dayı seni böyle kim tanıyor?
Ben size söyleyeyim, sizi herkes tanır.
Nereden tanıyor dayı?
Oğlum bunların ikisi birbirine düşman değil mi? Nasıl beraber geziler?
Dayı ben sana dedim Beşiktaş forması giyeyek diye ikimiz de.
Yaşlı gösteri oğlum Beşiktaş beni. Zaten saçlarımıza aklar düşmüş.
Sever kadar hangi takımı tutuyor?
Kader takım tutmuyor dayı. Basket sevi.
Basket hangisiyle?
Sepete atıyorsun oha.
He, ben onu sevmeyeyim, fileyi seveyim.
Dayı ben diyeyim teslim olak.
Niye teslim olak? Daha içli köfte yiyecek.
Dayı her taraf polis kaynıyor.
Hı?
Oğlum polisleri görürsün. Niye vaktinde söylemişsin ya?
E tutturdunuz bir takım muhabbeti. Konuşun siz. Bölmeyem dedim.
Oldu bitti takım muhabbetler sevmeyeyim. Getirdiniz gözüme soktunuz.
Gençler. Ya yengenize söyleyin yemeği bizi beklemesin. Ya da diyseniz içli köftemizi ye ele gidek. Ya da Allah yanımıza ele gidek emniyete. Ya da olmadı siz getirirsiniz.
Ya zıkkım ye zıkkım.